Ayvalık Belediyesi ve İşkur arasında imzalanan protokol ile Ayvalık Belediyesi İşkur Hizmet Noktası'ndan İşkur hizmetlerine ulaşmak artık çok daha kolay bir hale getirildi. Ayvalık Belediyesi'nin Gazi Kemal Paşa Mahallesi Atatürk Bulvarı'ndaki üç nolu hizmet binasında Ayvalık Belediyesi Özel Kalem Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan İşkur Hizmet Noktası'nda ihtiyaç sahiplerine çok sayıda alanlarda hizmet verilecek. İmzalanan protokol ile Ayvalık Belediyesi ve İşkur arasında vatandaşlara ücretsiz danışmanlık hizmetinin verileceğini duyuran Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin. Bu noktadaki görevli arkadaşımız, iş arayanların kaydını alacak veya güncelleyecek. Profile uygun açık işler sorgulanabilecek. İş başvuruları alınarak başvurular takip edilebilecek. İşgücü uyum programlarına başvuru yapmak ve takip etmek gibi işlemler yapılabilecek, dedi. Başkan Ergin ayrıca, dileyen vatandaşlara, mesleki eğitim imkanları hakkında bilgi verileceğini hatırlatarak, iş gücü yetiştirme kurslarına katılmak isteyenlerle, kendi işini kurmak isteyenlere ve dezavantajlı gruplara, danışmanlık hizmetlerinin verileceğini sözlerine ekledi.